Tester'lar oynadı, bir de onlar sızdırdı. Aha. Yes. Vergiyi bile değiştirmemişiz ki daha. Basra. Vilayet fethet. Şimdi korksa bile direkt burayı vereceği için dert yok. Basra'nın kaç seviyeydi bu sırada şeyi? Petrolü daha açmamış ki Osmanlı. Abi inanılmaz ya. Bence hafiften boş çıkarmaları olabildiğince DLC eklemek için. Evet. Yani. Elektrik de lazım bu ülkeye. Anhalt'ta da insan kalmamış. Ciddi anlamda insan kıtlığı var bu sırada. Daha az işçi yapabileceğimiz her yerde daha az işçi yapmaya çalışalım da. Sanırım zaten çoğu öyle yani. Tek petrolle çalışanlar açısından öyle değildir. Amerika ilişkilerimizi rahatlatıyor. Rahatlat. Avusturya Arabistan'a ilgi alanı attı. Karşıma gelecek herhalde. Ya Rusya o kadar kaşınıyorsun ki. O kadar kaşınıyorsun ki. Rusya rush all go yapacağım şimdi. Ren karargahı ihtiyatta mı? Oha, 60 tabur. Saldırıcı bonusumuz daha var. Hem de silahlı kuvvetlerden. Kimdeki komutan acaba? Benim sana bahsettiğim oydu işte. Nüfus inşaat hızlan ve sanayiye yetişemiyor. Nüfus yüzünden tıkanıyorsun. Ya üretim metotlarını rahatlatarak onu düzeltiyorsun. Cam fabrikaları çok fazla mesela. Şu şişe yapma makinelerine geçmek lazım ama artık her şey petrol istediği için petrol yetişmiyor asıl. Petrolü yetiştirirsem zaten yine nüfus çıkartacağız ortaya. Güzel, Avusturya giremedi. Ne kafası varsa şey girdi. Rusya girdi. Rusya'yı da cayır cayır döveceğim zaten. Savaş masrafını ödesin Rusya. Bir şey olmaz. 20 bin falan veriyor oğlum Rusya. Rusya'nın gayri safisi çok düşük.
Bilmiyorum. Fabrika kapanıyor mu kapanmıyor mu bilmiyorum. Koruyucu destroyer. Tamam, şimdi bir de çıkarma yapacağız. Basra'ya. Möltke'yi çıkar. Burayı bölmemiz biraz kötü oldu. Buraya da diğerlerinden adam gelsin. Rusya'ya da yağmalı işte. Et lüks. Et hep lüks de. Kışla için kuşatma topçusu. Tam savaşın ortasına değiştirmez belki ama var abi. Topumuz da var, mühimmatımız da var. Ekle. Mekanizeye de geçtik. Çatır çutur, çatır çutur, hadi bakayım. Bak geçiverdi. Direkt otomatik geçti. Bayağı da hızlı geçti açıkçası. Ve şimdi mekanize gözcüler olduğu için çok çok ilerleyeceğiz. O da güzel. Aa, Pers ordusu girdi karşımda. Şaka mı? Şahlık hükümeti. Şahlık hükümeti. Peki. Bu ne veriyordu? Tersane için ark kaynaklı buharlı gemiler. Traktörler galiba çalışan sayısını azaltıyordu. Evet. Traktör. Şu an Persler ya. Selamlar Ataberk. Hoş geldin. Pat. Abi mis gibi <laughs> ilerliyor. Çok iyi ya. Kişi başına vergilendirme falan. Bir sürü şey isteyen de var arka planda. Bizim şu an derdimiz, tasamız aciliyetle şey de olabilir, bu da olabilir. Evrensel oy hakkı da iyi olur. Parlamenter cumhuriyet. Ama radikalleşecek sayısı artıyor. Ne yapayım? Ülkeyi kurtarmak için bence düşük bir adım bile sayılır. Üst tabaka ve alt tabaka mı? Cephane 67 pahalı değil. Zırhlı firkateyn biraz pahalı. O da tersane basarlarsa rahatlayacak. Konvoy bitmeye başladı. Heh. İşte aradığım lezzet burada başlıyor. O yetmiyor. Elbe'de nüfus yoktu galiba. Pomeranya'da da yoktu sanırım ama neyse. Nüfusun olduğu yerlere, limanlara abaralım. Liman da bayağı gider yapacak bize. Hatta şu gideri iyicene rahatlatmak için koy abi. Lüks kıyafeti 180 bin vergi koy. Başka çok böyle geç aldık. Aha, Afyon. Afyon yok memlekette mesela. Koy. Monarşinin yıkılması diye bir gümrük şeyi geliyor.
Saldırılar niye bu kadar düşük? Her piyadesi, herifler hat piyadesi daha fazla olması gerekiyordu ama. Çıkarma penaltısı yemeyince çatır çatır vuruyor. Gemi desteği yetmeden de vuruyor. Konvoyu halledeceğiz ya. İşten kovma çok kötü etki yapıyor. Çözemedim. Victoria 2'de daha kötüydü. Yapıyor. Radikallik artıyor. Pasajlar, asfalt yol. Radikallik artıyor. Hayat standartında düşüş. Çıktık. Çıktık da buraya komutan lazım yine. Ay Kofka, senin şarap çanağına tüküreceğim. Buradaki komutan nerede? Lan buraya çıkarma attım, komutanım nerede benim? Abi çıldıracağım. Yo ola. Ha burada, tamam. Ha İran'a da çıkmayı versin, bir şey olmaz. En azından şuranın çıkarmasını şey yapalım. Hazır edelim. Buralar güvende olsun. Konvoyları koruyun aynen. Refah seviyesi 20.7, devlet can devlet <laughs> olmuş. Ya boş ver canım şeyi. Radikallere kafam girsin, boş ver. Arkadan itileceğiz gibime gelmeye başladı yalnız. Şu İran cephesi arkamdan geliyor. Burayı bir rahatlatayım. Limandan atılmayalım dışarı. Şuraya gelen yeni birliklerle zaten düzenleriz cepheyi tamamen. Sen ciddi misin ya? Mölke dayak mı abi bunlardan? Hat piyadesinden nasıl dayak yiyorum ben şu an? Hiçbir fikrim yok. Hayır. Çıldırırsın, çıldırırsın. Of. Abi bu çok can sıkıcı ya bu crashler. Vallahi çok can sıkıcı ya. Umarım çok hızlı gelir bunların hotfix'i yani.
Değil, detaylı değil.
İç şişiriyor çünkü.
Ya ne olabilir?
%67'de beyaz gözüküyor yani.
Raid atıyor.
Ne attığını göremiyorum ki ben.
Ana donanması da burada.
Evet. Katılıyorum, bence de çok tat kaçırıyor şu an. Acilen düzelmesi lazım.
Bilgisayar patlayacak. Tap tap da ram tam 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 tam. Ondan sonra şu cloud'u beklemek daha da canımı sıkıyor bu <laughs> sırada. Bence en kötüsü o da. Bakayım Türkçe değil mi? İnşallah Türkçe <laughs> devam ederiz. Böyle bir sıkıntı yoktu ya. Osmanlı serisinde bir kere bile İngilizceye dönmemişti. Nedense <laughs> Almanya'da falan İngilizceye dönmeye başladı oyun. Çökme sonralardan geliyor. 70-80 sonrası başlıyor. Bilmiyorum şu an RAM'den mi yiyor, nereden yiyor bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim de. Daha buranın çıkarması... Aa. Acaba ordunun seviyesini güçlendirici bir süre beklemek mi gerekiyor? Ondan dolayı olabilir mi saldırı savunmadaki değer düşüşleri? Bilmiyorum, bana hala çok saçma geliyor da. Çünkü siper piyadesi her türlü daha güçlü ama. Bence sapan bir şey var gibi geliyor bana da. Yıkımı çok yükseltiyormuş bu ya. De 50 yıkım veriyormuş. Tamam. Biriniz oraya biriniz oraya itin bakalım. Ha, Iron Man de bayağı geride kalıyor işin bir boktan kısmı. Tarih bazlı mı atıyor nedir? Üş, savaş başladığı gibi bitti gözümün önünde. Bunlar garnizon ha, karargah garnizonu. O yüzden itmiyor. Bayağı vuruyoruz, hiçbir şey gelmiyor karşılık. Dedim ve gelmeye başladı. Gelme ulan git. Bunu çekmem gerekiyor. İterse öleceğiz. Ama iki tarafta da savaştayım, iyi mi? Şuradaki savaşın bitmesi lazım. Dev limanı itiyor arkada. Gerçi çok az itiyor teknolojisi boktan olduğu için. Heh, geldi yeni komutanlar. Ters cephesine gidin hemen. Güzel yetiştik. Tam da limanı vurmak üzereyken yetiştik.
Kendi pazarımızı altına aldığımız bütün açıklarını da senden çekiyor. Kullanıyorsun. Ürettiklerini sen kullanıyorsun. Senin ürettiklerini de onlar kullanıyor. Dolayısıyla küçük ve üretemeyen ülkeler için daha avantajlı her seferinde. Parazit ekonomi diye bir mantık var. Parazit ekonomiyle büyüyebiliyorsun çünkü öyle bir şeyin altında, büyük ülkenin altında. Tap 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 tararap tap tararam tam Fahrettin Paşa. Tap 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 tap. Ruslara bak nasıl geldiler buraya. Dağ taş bayır Rus askeri. Tap tap tap. Konvoy yetmiyor diye burada zayıf kalmış olabilir mi acaba orada? Şüş. Şah'ın kendisi geldi lan. Ben diyorum bu simge ne böyle? Nasıl bir rütbe bu? Şah'ın kendisi savaşıyor. Ne? Sınır egemenliğime geçti. Ama 28 kötü nam veriyor. Yapamam yani şu an. Sınırımdan geçti. Peki dedik adam. Sınır ihlali yaptı adam. Dur bakayım deniyor oluyor muymuş diye bir deneyeyim dedi adam ve yaptı yani. Kimin askeri abi? <laughs> Ateşkes devletleri. Dağın çölünde itmeye çalışıyorum adamı. Açsınlar ordu. Gidiyor ki Rusya <laughs> gidiyor. Çatır çutur itiyoruz. Adamlar orduları aşağı çekti. Biz burada dağıtıyoruz. O ne lan? Rus gemileri burada bizi vurmuş. Hangi filo acaba? Ha o. Konvoy raid atıyorlar. Nasıl vurabiliyor beni? Ben onu da anlamadım da neyse. Hadi sen de refakate git. Çünkü şu an vuramaması lazım. Biz teknolojik olarak üstün olmalıyız heriften. Şunu yapmadık. Adam baksana ahşap firkateyn kullanıyor. Ben monitör kullanıyorum anasını satayım. Gerçi çok düşük moralle giriyor. Navy'nin moralini hala anlamış değilim. O da mı bug acaba? Kayıplar. 112 bine 125, 157 bine 271 bin. Dur bakalım şimdi. Yeni gübre mevzusu geldi. Üretimi arttıracağız. Tam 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 tam. Gübre satışını da durdur.
Zaten pasifmiş, satmıyormuşuz. Maliyet. <laughs> Maliyet orduları kaldırma üzerinden geliyor galiba. Askeri malların pahalı diye. Petrol falan öldürüyor ya bizi. Ondan dolayı. Biz mekanizeyiz oğlum. Adamlar taş atıyor anasını satayım kafamıza. Kaç teknoloji önündeyim adamın. Adam kafama taş atıyor resmen. Mobil oyun mu? Peki. İyi savunmada yakalamışız. Otomatik inşaat kar etmiyorsa yapmaz. Ya da işçi sayısı kıtlığı falan varsa yapmaz. Ha, arka planda ne problemler var? Pazar erişimi sıçmış. Ama galiba burada değil, şeyde sıçmış. Koloni bölgelerinde. Güzel. Bakalım ilk kim pes edecek? Osmanlı'nın şeyi bitti gibi. Pili bitti gibi. Ulan burada pocket attık, bir de dövüyor muyuz? Ah keşke pocketlar bir halta yarasa. Oh, çatır çutur teslimiyet geliyor. Osmanlı'ya dön. Heh, şimdi kendine geldi. 122 saldırı, 123 saldırı. Muhtemelen konvoylarla alakalıydı mevzu. Konvoylarımızı vuruyorlar çünkü arka planda. Onlar topladıkça daha iyi vuruyoruz. Konvoy problemi kalmış gibi durmuyor zaten. İnşaatlar ne eksikse kendisi otomatik yapabiliyor. Evet. Şu an ekledim şeye, otomatiğe. Ekonomi o kadar büyük ki uğraşasım gelmiyor artık. Bu Rusya'da çıktı savaştan. Ama gerisi problem değil artık, biter zaten.
Ya yıkım çok arttı ya. <laughs> Ha, hayvani silahlar kullanıyor olmamızdan dolayı değil de sanki daha farklı problemler varmış gibi. İşgalin çok uzaması gibi falan böyle. Cephe bölündü 1005 parça. Mölke'ye bak, iki grupla 10 grubu yiyor direkt. Hala hat piyadesinde şeyler. Oh tamam. Birazdan Osmanlı da şey yapar. Otomatik inşaat mod değil, hayır. İnşaat menüsünden yapabiliyorsunuz. Otomatik büyütme var. Otomatik büyütüyor. Karlıysa büyütüyor. Çok karsız şu an ama. Modern liman. Bu da petrol ya. Aga petrol yok ya. Yok. Konvoy problemini indiriyor ama petrol yok. Aa, bu yine bozuldu. Alacağımız yerin ağzına sıçmamak gibi bir opsiyonum yok. Savaş buradan başlıyor. Ya da İstanbul'a çıkacaktık. Gerçi İstanbul'da onlarda değil de. Orada yıkım artıyor gitgide. O yüzden hızlıca savaşın bitmesi lazım ki Osmanlı bitti. Eksi 69 70'te. Keşke Musul'u da alsaydım. Girmişken kıyıp Musul'u falan da alaydık. En azından daha bol petrolümüz olurdu. Tap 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 tap. İyi. Parlamenter cumhuriyet belki geçebilir. %25'i var. Tek burjuvazi çıldırıyor şu an. Çok mutsuz zavallım. Devrimci Amerika mı? Hadi ya lütfen pes et artık. Eksi 100 oldun ya. Yok oldu topraklar, bir şey değil. Her şeyi yok ede yok ede gidiyoruz. Bir daha ne ara toplayacak bu kadar toprak? Buna bak nasıl vuruyor ordu. Kayıp vermiyor lan ordu savaşırken. O sırada Basra. <laughs> Yok olmuş durumda resmen. 21 yıl mı diyor o? Birazdan burada petrolü şey yaparız. Keşfederiz.
Siyasi kışkırtma. Yelkenli kadınlar mı? Evet. Kadınlar gelsin. Kadınların şeyini arttım. İş gücü de artar. Neye bakacaktım? Teknoloji tarlalara traktör. Lokomotif mi kullanıyor? Pek karlı değil. Ama yapacağım. Aha! Yeni petrol şeyi gelmiş lan. Sonunda. Ama lütfen Allah rızası için birazcık motorlu araç alabilir miyiz? Memlekette motorlu araç kalmamış anasını satayım. Fabrikalar neyi inşa ediyor bu inşaatlar? Çelik fabrikası da lazım. Büyük ihtimalle araba üretimi var diye yapmıyor şu an şeyi. Motorlu araçları. Araba üretecek petrol yok ya, o yüzden zarardayız diye. Ama bence düzelttik şu an. Bakacağım bir daha petrole. Petrol cayır cayır var gencolar. Sonunda kurtulduk. Birazcık arttıralım o zaman. <laughs> Madem var, montaj hatlarına geçelim. Yine fırlasın petrol fiyatı. Petrol karlılığı da artıyor. Güzel oluyor. Hem de işçi açığa çıkıyor. Tap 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 tap. Yemişim burjuvazi ya. Yıl olmuş 1887, ne burjuvazisi. Oha, %40. %20 garanti, %60. %85 ile çıkıyor, geliyor. Haydi bakalım. Yavaş yavaş toparlar. Daha zaten burada şey keşfedilmedi. Sen söyle. Petrol keşfedilmedi. O yüzden bir işime yaramıyor bastıralım bu durum. Ney? Abi gitgide sanki komünizme <laughs> doğru kayıyoruz ama şey olması lazım onun için gerçi. Konsey Cumhuriyeti'ne ihtiyacınız var da.
Olmasın. İstemiyorum. Afyon, Afyon, Afyon. Nereden çekebiliriz? Çin. Of. Çin sonunda açtı galiba şeyini. Pazarını. Geliyor gelmekte gelmesin. Selamlar Kaan abi, kolay gelsin. Dünyada hangi kaynağın hangi bölgede olduğunu görebildiğimiz bir yer var mı? Pazara geliyorsun. Mala tıklıyorsun. Burada potansiyelleri gösteriyor. Burada şu anda aktif üretilenleri gösteriyor. Burada da tüketimi gösteriyor. Buradan. Şu an potansiyel olarak kömür neredeyse bütün dünyada varmış. Bu ne? Hırvat şeyine mi giriyor? Hırvat ayaklanmasına giriyor. Ha, kendi şeymiş. Rusya Hırvatların yanında giriyor. Mevzuya bak. Yiyin birbirinizi. <laughs> Yiyin birbirinizi, umurumda olmaz. Ben şu kötü namı bir düzelteyim. Yok, vermem. Oğlum kötü namımız var, yeter. Allah Allah.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Radikaller artıyor. Tustol, teşekkür ediyorum, aramıza hoş geldin. Burada da yoruldum ya. Harbi yoruldum. 88'deyiz. Yarın yeni bir seri mi, bunun devamı mı? Şunun bir oylamasını yapalım. Bir günde bitecek. Hait'im var yavrum, gelecek videosu gelecek Hait'in. Güneş İmparatorluğu olabilir. Konserve açacak. Düş. Afyon yasağı %20 otorite düşürüyor. Tap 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 tap. Rusya girmedi mi? Girdi. Bosna ayaklanmış oğlum. Bosna özgür. Karadağ özgür. Burada geri adım attı Hırvatlar. Şimdi bir dakika, cam. Camda bir şeyler yaptık. Dediğimiz de fazla. Salı denmiş. Tamam, yarın yeni bir seri yapacağız o zaman. Cam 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 cam. Heh. Yine petrol yiyor ya. <laughs> 310 bin işçi açığı çıkıyor. Yani fazlası oluyor. Ama petrol suratımıza sıçıyor. Ha, kauçuk. An. Tamam. Burada.